Ali Karahasanoğlu, silahlar ne olacak, Öcalan'a ne olacak, Demirtaş'a ne yapılacak? PKK silah bırakıyor diye yas tutan, karalar bağlayan, kafalarını duvarlara vuranlar, nefessiz kalacak derecede çırpınışlarla ne yapsak ne yapsak da silah bırakmayı sabote etsek diye kafa kafaya vermiş, kendilerine bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar sakin olun. PKK Diyarbakır Bodrum'a uzak değil. Diyarbakır'daki saldırılarımızı Bodrum'da tatil kentinizde de yaparız tehdidi yapmıyor. Saldırılarımızı kentlere yayma kararı aldık demiyor. PKK silahı bırakıyoruz diyor. Niye itiraz ediyorsunuz? Niye dertleniyorsunuz? Bu vatanın birliğinden, selametinden yanaysanız sevinmeniz gerekir. Durduk yerde niye kavga çıkartıyorsunuz? Hani PKK'da az değil, bunların malzeme olarak kullanacakları türden uzun mu uzun bir bildiriyle silah bıraktıklarını açıklıyorlar. Ki seçmece bunlar, kan kırmızısı karpuz diyerek Kemalistler de oturup Lozan bu bildiride niye geçiyor deyip itiraz etsinler. Aa, bu bildiride soykırım kelimesi niye geçiyor deyip itiraz etsinler. Adamlar silah bırakmayla paralel olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüne zorunlu olarak kabullerini ifade ediyorlar ama çaktırmadan oraya Kürdistan eklemesi de yapıp bunun coğrafi bir niteleme olduğunun altını çizmeden bırakıyorlar ki ulusalcılar üzerine çıkıp tepinsinler. Ben açık ve netim. Kürdistan kelimesini vatan toprağı içinde bazı noktaların ayrılıp ayrı bir devleti işaret ediyorsa bölünmezlikle ilgili kabulü nereye koyacağız? Hiç uzatmayalım. PKK bildirisiyle feshedilen örgütün yöneticileri akılları sıra edebiyat yapalım derken, terörün tarihini yazalım derken istemezükçülere çiğneyecekleri sakızları da vermiş oldular. Benim için önemli olan silahın bırakılmasıdır. Silah bırakılsın, sonrasında her şey hallolur. Bu ülkede barış için akademisyenler bildirisini alın elinize. Türkiye'ye yönelik öyle hakaretler var ki PKK'nın fesih bildirisindeki yanlış nitelemeleri arar duruma düşersiniz. Ama o barış için akademisyenler bildirisini bu ülkede Sözcü de, Cumhuriyet ekibi de, ulusalcılar da, Kemalistler de ayakta alkışladılar. Tayyip Erdoğan o akademisyenlere hadlerini bildireceğini hatırlattığında Cumhurbaşkanına saldıranlar, şimdi PKK'nın silah bırakma bildirisine itiraz eden kesim değil miydi? Dün akademisyenlerin PKK tarafından Güneydoğu'daki bazı ilçelerimizde ilan edilen sözde özerkliğe destek verip o ilçelerde devletin yaptığı askeri operasyonları halkı açlık ve susuzluğa terk etme diyerek yorumlayanlara sahip çıkanlar, şimdi PKK'nın silah bırakmasındaki bildiride yer alan ifadeleri mikroskop altında incelemeye tabi tutuyorlar. Sözcü önceki gün jandarmaya emir geldi, PKK'lıları sağ yakalayın ifadesi üzerinden kurguladıkları haberin başlığını PKK'lıları öldürmeyin emri diye atmıştı. Barış için akademisyenler bildirisinde imza atanlar ne diyordu? Gerçeklere aykırı şekilde Güneydoğu'da halk katliama maruz kalıyor. İşe bakın, dün devlete PKK'lıları geçtik, halka bile saldırdığı iddiasıyla suçlama yapanlar, o suçlama yapanlara destek verenler, şimdi ise PKK'lıları sağ yakalama üzerinden niye öldürmüyorsunuz ki çıkışı yapıyorlar. Bu riyakarlıklar karşısında kafayı tırlatmamak mümkün değil. En iyisi PKK'nın silah bırakma gibi sevinçli bir haber üzerine bu Kemalistlerle kafa bulmak. Bunları makaraya almak. Biz de öyle yapalım. Cumhuriyet Gazetesi dünkü birinci sayfasında CHP bu sorulara cevap arıyor diye başlık atıp sıralamış. Biz de soruları verip cevaplarını aktaralım. Soru: neden sadece PKK? YPG ne olacak? Cevap: YPG mi bize saldıracak? Ha ha ha. YPG'yi terör örgütü sayarak siyasi iktidar hayali bir düşman daha üretti. Cevabı ben vermedim. Soruyu yönelten CHP'nin bir önceki genel başkanına verdirdim. Bir iki kelime ekledim. Ha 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 gibisinden. Gerisi CHP genel başkanına ait. Buyursunlar kendi genel başkanının tespitiyle oyalansınlar. Ben YPG'de terör örgütüdür diyorum. Sayın Erdoğan da zaten önceki gün şu tespiti yaptı. YPG gibi oluşumlarında PKK'nın silah bırakma çağrısı kapsamında olduğunu değerlendiriyoruz. CHP soruyormuş. Bu fesih karşılığında ne verildi? Cevap: Beylikdüzü'nde bir villa, 4 daire. Sarıyer'de 15 milyon liraya 3 villa, ilaveten Kaz Dağları'nda. Nasıl? Tekliflerimiz iyi mi? Yeter mi beyler? Bir soru daha. Silah bırakanlara ne olacak? Cevap: silah bırakanlara sabah öğlen akşam antibiyotik tedavisi devam edecek. Ayrıca ateş düşürücülerle takviye yapılacak. Gerekirse soruyu yöneltenlere de depresyon tedavisinde kullanılan ilaçlardan gerekli olanlar doktor kontrolünde verilecek. Sonraki soru: bırakılan silahlar ne olacak? Cevap: bırakılan silahlar PKK karşıtı söylemleriyle tanınan, esip gürleyen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve CHP içindeki ulusalcı Kemalistlere ve özellikle de paralel düşüncedeki emekli generallere dağıtılacak. Diyorlardı ya biz şöyle yaparız, böyle yaparız diye, işte o sözlerini gerçekleştirmeleri için beklenecek. PKK'nın üst yönetimi Norveç'e gittiğinde, Afrika ülkelerine dağıldıklarında izlerini takip edip daha önce verdikleri sözü yerine getirmeleri beklenecek. Bir soru daha. Öcalan için ne düşünülüyor? Cevap: devletin ne düşündüğünü bilmemiz mümkün değil ama şunu garanti edebilirim. Genelkurmay eski başkanı İlker Başbuğ'dan başlayın, Hemen tüm ulusalcıların, CHP Genel Başkanı'nın sahip çıktığı Merdan Yanardağ'ın, Öcalan filozof gibi birisi, siyasi iktidarın elinde siyasi rehin, çok uzun süre tutuklu kaldı, serbest bırakılması lazım sözlerinden daha öte bir iyiliğe mazhar olmayacağı kesin. Siz CHP'liler bu kadar iltifat ettiğiniz adama siyasi iktidar küçük bir dokunuş yaparsa kısmazsınız herhalde. Son soru. Selahattin Demirtaş'a ne olacak? Cevap: Demirtaş Edirne cezaevinden Diyarbakır cezaevine nakledilecek. Cezasını bitmesi beklenecek. CHP hemen tahliyesini istiyordu ama milliyetçi geçinen İYİ Parti hemen tahliyesini istiyordu ama siyasi iktidarın yapabileceği Diyarbakır cezaevine nakil olmasından ibaret. Herkese hayırlı olsun. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu. PKK kendini feshedince motora su kaynatan sorular. PKK silah bıraktı, toplantının yapıldığı ama kamuoyuna açıklamanın geciktiği belirtiliyor ve fesih bildirisinin bugün yarın gelebileceği belirtilmiyordu. Nitekim dün açıklama yapıldı, şimdi motor kaynatan sorular geliyor. Mızıkçılık çıkaracaklar ya, kavga çıkaracaklar, silah bırakılması üzerinden bile savaş çıkaracaklar ya, soruyorlar, silahları nereye bırakacaklar? Bu mızıkçıları kendi haline terk etseniz, silahı oraya mı bırakmalılar yoksa buraya mı diye tartışma başlar ve yeni bir savaş daha başlatırlar. Ama onlar silahların nereye bırakılacağını merak etmişler, soruyorlar. Biz de cevap verelim. Silah bırakmaya karar verdiler ya, bunda samimi olsunlar da, kaypaklık yapmasınlar da, nereye bırakırlarsa bıraksınlar. Koca koca emekli generalleri, güvenlik uzmanları soruyor. PKK silah bıraktı diye niye seviniyoruz ki? Zaten PKK diye bir şey kalmamıştı. Peki silah bırakanlar YPG'ye katılırsa ne olacak? Esas soru bu. Dersiniz ki sahte kahramanlıklarını anlatıp duran ulusalcı emekli generallerin sayesinde ve onların dönemindeki mücadeleyle PKK bitirilmiş. Dolayısıyla haklı bir şekilde PKK'yı zaten biz bitirmiştik, şimdi kendilerini feshetmelerinin çok büyük önemi yok diyorlar. Ulusalcı generallerin vazifede oldukları dönemde karakollarımıza PKK'lı teröristlerin yaptıkları saldırılarda askeri helikopterlerimizin 12 saat olay mahalline ulaşamadığı bile olmuştu. Şimdi o karanlık günlerden PKK'nın bitirildiği günlere, İHA'lar SİHA'lar sayesinde TSK'daki FETÖ'cülerin tasfiyesi sayesinde gelmişiz. Ulusalcı generallerin TSK'yı laikçi bir yapıya çevirme arzusunu PKK ile mücadeleden daha önemli gördükleri günlerden bugünlere gelmişiz. PKK bitmiş. Adamlar PKK'nın bitmesinin kahramanının kendileri olduğunu sanıp söyleniyorlar.
Onlar söylene dursunlar, biz meraklarını giderecek şekilde cevaplayalım. PKK zaten bitti diyorsunuz. Babanız mı bitirmişti PKK'yı? Bu siyasi iktidar bitirdi PKK'yı. Biten PKK kendisini bir de feshetsin. 50 yıllık terör örgütü kendini lağvetsin de başı kim sonu kim, kimlerden oluştuğu belirsiz YPG çok daha kolay feshettirilir. O da fes oldu çoktan ama varsayalım fes olmamış. PKK'ya göre YPG'yi feshettirmek çok daha kolay olur. Çakma milliyetçiler PKK'nın silah bırakma kararını açıklamasına kızıyorlar ama kızdıklarını belli etmemeye çalışıyorlar. PKK'nın silah bırakmasına üzüldüğümüzü nereden çıkarıyorsunuz? Biz de tabii ki herkes gibi PKK'nın silah bırakmasını isteriz ama şimdi ne olacak? Pazarlığın sonrasında ne var onu soruyoruz. Adeta keşke PKK silah bırakmasa, askere polise saldırılarını sürdürse, biz de bunun üzerinden nemalanmaya devam etsek diye iç çekerek yapılan açıklamalardaki ahlaksızlığı bir kenara koyup, PKK feshi sonrasında ne olacağını soranlara cevap veriyorum. Siz PKK'yı, YPG'yi cesaretlendirmeyin. Sınırımızda cihatçılar olacağına seküler yapısını bildiğimiz YPG olsun daha iyi türünden ahlaksızca övgülerde bulunmayın. YPG'nin arkasında Amerika var, 100.000 silahlı unsuru var. Başındakiler istese bile silah bırakamazlar türünden goygoyculuğu bırakın. Terör örgütüyle pazarlık da olmaz, başka bir şey de olmaz. İyi Partili Turan Çömez, İngiltere'de uzun yıllar kimin hamiliğinde kaldığını açıklamadan şimdi PKK'nın kendini feshetmesi üzerinden soruyor. Sırrı Süreyya Önder bir açıklama yaptı. Öcalan'ı kastederek dedi ki kendisinin ilettiği bir başka not var. Neydi o not? Cevap verelim Londra'da yapılan camiye karşı çıkan Turan Çömez'e, Amerika'ya yapılan camiden rahatsız olan Çömez'e anlatalım. Notu da, kotu da, lotu da, botu da bitti Çömez. Bittiniz Çömez. PKK silah bırakmadan terörist başı APO için AHİM kararları hemen uygulanacak anlaşması yaptığınız HDP ile kirli pazarlığınız ortaya çıktı. Afişe oldunuz. Çömez. Boş ver notu, boş ver ölmüş insanlar üzerinden algı operasyonlarını. Biz buradayız, varsa elinde bir not göster. Yoksa cami düşmanlığının arkasında ne yatıyor? Sen onu anlat. İngiltere'de yıllarca sana kim hamilik yaptı onu anlat. FETÖ'nün Akın İpek'i ile İngiltere'de nasıl buluştunuz onu anlat. İngiltere'nin en zengin 100 isminden birisinin televizyonuna sabah akşam hangi kirli anlaşmayla çıkıyorsun onu anlat. Bu kirli ilişki için kimler kimlere ne notlar yolladı onu anlat. İyi Parti'nin Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da kafasını duvarlara vuranlardan. PKK olmayınca ben partiyi ne yapayım, siyaseti nasıl sürdüreyim, PKK yoksa biz de yokuz dercesine şöyle diyor Müsavat. Terörsüz Türkiye'nin adı güzel, niyeti kötü.
Niyet ne olabilir ki kötü olsun müsavat? Düne göre bugün ne kötü ki PKK'nın kendini feshetmesinden rahatsızlık duyuyorsun. Müsavat. Devam ediyor müsavat. PKK Kandil'de kiracıyken Suriye'ye taşınıyor. Burada kurulacak teröristanla tapu sahibi oluyorlar. Bu niteleme PKK'yı cesaretlendirme değilse nedir? Teröristlere bak böyle bir imkan var diyerek ayak sürtmelerini istemek değil de nedir? Suriye'nin federe medere devlet olmadığı açıklanmadı mı? Ahmet Eşşar'a daha 3 gün önce Haseke'de dahil olmak üzere daha önce YPG'nin elinde olan bölgelere onların istemedikleri bir komutanı sorumlu olarak atamadı mı? Ha müsavat, ha mermer. Gerisini boş verin. Kimisi de soruyor, PKK silahları bıraktıktan sonra nereye gidecek? Cevap basit. Bugüne kadar iplerini verdikleri Amerika'ya gidebilirler, Rusya'ya gidebilirler. İtiraz edecek ulusalcı takıma, "Aa, Kandil'dekilerin serbest kalacağını mı söylüyorsunuz?" Cevap veriyorum. Bugüne kadar serbest değiller miydi? Laikçi seküler YPG'ye övgüler düzen Türker Ertürk amiralleriniz görevdeyken Murat Karayılan hem serbestti, hem belinde silah vardı, hem de sınırımızın dibindeydi. Canı istedikçe emir veriyor, sınırı geçip askerlerimizi şehit ediyorlardı. Şimdi sınırın dibinden gidecek, belindeki silahı atacak, sınırımızdan bu yana zaten kimseyi emirle de başka türlü de gönderebilecek gücü kalmadı. PKK'ya karşı kendi siyasi iktidar dönemlerinde başarı elde edemeyen ulusalcıların baş ağrıları sürüyor. 2015 milletvekili seçimlerinde CHP'lilere sesleniyoruz. Her evden bir oy CHP'ye, bir oy HDP'ye verilsin. CHP %25 yerine %28 alması seçimin nihai neticesini değiştirmez. Yine AK Parti tek başına iktidar olur ama CHP'lilerden bazıları HDP'ye oy verir ve bu partiye barajı geçirtirse AK Parti tek başına iktidar olamaz diyerek PKK'nın uzantısı partiye oy verilmesini isteyen sözcü takımı, Emin Çölaşanlar, Bekir Coşkunlar ve bugünkü uzantıları soruyorlar. Dem'le Cumhur İttifakı'nın görüşmeleri var. Açık açık söyleyin, ne karşılığında Dem'le anlaştınız? Cevap veriyorum. PKK'nın silah bırakması dışında hiçbir şart yok. Onların istedikleri de yok. Türkiye'nin istediği de yok. Ama sizler belediye başkanlığı koltukları, cumhurbaşkanlığı koltuğu için aynı Dem'le ittifak yaptınız. Şu an gündemde seçim yok ki seçim anlaşması yapılmış olsun. Dolayısıyla bugün Dem'le yapılan görüşmelerin amacı kent uzlaşmalarından farklı olarak seçim değil, silahların bırakılması. Nokta.
Ulusalcı Kemalistlerin içleri rahat değil. Kendi kendilerine söyleniyorlar. Şimdi PKK silah bırakıyor mu gerçekten? Yani artık Türk askerine kurşun sıkmayacaklar mı? Durun, bu işe bir kılçık atalım. Bu kapsamda Saygı Öztürk de PKK'nın silah bırakmasından memnuniyetsizliğini ishar ediyor. İşsizlik ordusuna PKK'lı 15 bin kişi eklenecek diyor. Tek derdimiz bu olsun. Hortumcu Cem Uzan'ın işçisi. Zaten işsizlik ordumuz 2.8 milyon kişi. Buna 15 bin kişi eklense ne olur, eklenmese ne olur? Yoksa PKK'lıları şu an işçi diye görüyorsun da silah bırakınca işsiz kalacaklarından mı şikayetçisin? Söyle Saygı, çekinme. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.